Efendim Hafsa annemiz radıyallahu anha şöyle diyor. Peygamberimizin zevcesi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz dört şeyi asla terk etmezdi. Dikkat! Hep devam ederdi, yapardı. AşureGünü orucu, Zilhicce'nin 10 gününü oruçla geçirmek, her ay 3 gün oruç tutmak ve sabahın 2 rekatla sünneti. Demek ki kardeşlerim şu zamanlarda oruçları artırmak lazımdı. Bunu değişik zamanlarda vaazlarda söyledik. Efendim başka bir hadis-i şerifte Hümeydi'nin müsnedinde Resulullah Efendimiz buyuruyor ki Allah katında Zilhicce'nin ilk 10 gününde yapılan amellerden NafileIbadet bakımından daha kıymetlisi yoktur. Bunlar tabi teşvik mahiyetinde. Kadir Gecesi'nde yapılan ibadetler çok önemlidir. Bugünlerde yapılan ibadetler çok önemlidir. Bu Arefe gününde efendim iyilikler yapmak lazım. Şimdi gelecek anlatacağız. Kabirleri ziyaret etmek lazım. Tesbihimizi, estağfirullahı, zikirlerimizi, kaza namazlarımızı, nafile namazlarımızı çoğaltmamızı, insanlara iyilik yapmamız gibi yani aklınıza gelebilecek iyilikler yapmak lazım. Bu günlerde daha sevap değerli kardeşlerim. Devam edin. Bu günlerde tesbih, Subhanallah'ı artırın. Tahmid, elhamdülillah sözlerini artırın. Bakın kardeşim size birisi nasılsınız dediği zaman da elhamdülillah deyin. Bu çok önemli bir söz. Bunu ne kadar çok söylerseniz Allah sizin iyiliğinizi artırır. Bunu da unutmayın. Bu çok önemli. Efendim bazı kardeşlerimiz çok şükür, buna şükür, günümüze şükür. Bu sözler de güzel sözlerdir ama elhamdülillah sözünün tam yerini tutmaz. Arapçanın öyle bir güzelliği var kardeşlerim. Bunu da unutmayalım. Efendim tehlili artırın. Yani Lailaheillallah sözünü de artırın. Tekbiri çoğaltın, artırın. Allahu Ekber'i bunları çokça söyleyin diyor değerli kardeşlerim. Yine İmam Malik'in Muvattası'nda geçen hadis-i şerifte günlerin Resulullah Efendimiz şöyle buyuruyor. En faziletlisi Arefe günüdür. Bakın ne diyorum? Teşvik mahiyetinde. Daha nice mübarek günler var böyle. Efendim Ramazan'ın günleri mübarek günler. Efendim Kadir Gecesi mübarek gün. Şudur budur var var var. Peygamberimiz insanlar ibadetlerini artırsınlar, tevbelerini artırsınlar diye bize bunları söylüyor. Teşvik olduğunu bilelim. Yoksa adam diyor ki mesela ben diyor hocam hiç ibadet etmem, etmem, etmem. Arefe günde bir 100 rekat namaz kılarım, direkt cennete girerim. 100 yıl bir daha hiç ibadet etmem diyor. Bak bu çok yanlış. Bunlar teşvik mahiyetindedir. Hacda adamın, hocanın birisi anlattı. Bize Müzdelife'de anlattı. Dedi ki ben dedi bir tane hacıyla karşılaştım.
Hacı demiş ki ben demiş hocam demiş ya borçları ödedim demiş. Daha da Allah'tan alacağım var benim demiş. Bak şimdi hayda. Ulan uyanığa bak uyanığa. Şimdi hocam demiş ya hani demiş Kadir gecesinde 2 rekat namaz kılınca 83 seneyi geçiyorsun ya demiş. Ben demiş 2 rekat bir kaza namazı kıldım. Benim yaş daha 83'ü bulmadı. Allah'tan daha alacaklıyım haberin olsun demiş. Bak şimdi. Ulan sen Allah'ı mı kandırıyorsun? Yani hakikaten bu çok yanlış. Hoca açıklamış. Hayır, hayır demiş. O sadece ve sadece teşvik mahiyetinde sevap olarak böyle sen ömrün boyunca kaza namazlarını ödemek zorundasın demiş. Bak sevap yönünden Allah Kadir Gecesi'ndeki o yapılan nafileleri 83 yıl yapmış gibi sevap yazıyor. Tamam. Aynı bugün de efendim yapılan ibadetleri daha diğer günlerden yapılan ibadetlerden fazladan sevap olarak yazıyor. Teşvik mahiyetinde müminler efendim daha çok ibadet etsinler diye, bunu unutmayın sakın ha, aman. Bu sözümü unutmayın. Bakın diyor ki İmam Malik'in Muvattası'nda Peygamberimiz günlerin en faziletlisi Arefe günüdür. Faziletçe Cuma'ya benzer. Kardeşlerim o günlerde Lailaheillallah vahdehu la şerike leh sözünü artırın. Bakın bunlar önemli. Peygamberimiz Arefe günü bir dua etti. Böyle biraz daha geçti bir dua etti. Biraz daha geçti bir dua etti, gülümsedi. Bu sefer dediler ki sahabe arkadaşları, ey Allah Resulü gülümsedin. Peygamberimiz dedi ki Allah'a dua ettim. Ya Rabbi şu Arefe gününde ümmetinden günah işleyenler var. Büyük günah işleyenler de var. Onlar pişman. Onların küçük günah işleyenlerin günahlarını af ediyorsun. Büyük günahlar işleyip de tevbe edenlerin büyük günahlarını affet ya Rabbi dedim. Allah affettim cevabını verince karşıda şeytanı gördüm diyor. Şeytan üzerine toprağı atmış. Vay benim halime, vay benim halime. Allah büyük günah işleyenleri de affetti. Bu Arefe günü ben ne yapacağım? O da kendince cehenneme adam götürmek istiyor kardeşlerim. Allah'a bir söz verdi. Dedi ki madem öyle bana dedi bir izin ver de sen dedi bu kullarının cennete gidecek diye düşünüyorsun. Ben onları cehenneme götüreceğim dedi. Allah da dedi ki sen misin öyle diyen, ben de tevbe kapısını açık tuttum dedi ya. Gördünüz mü? Onun için kardeşlerim bugün tevbeyi iyi yapmak lazım.